Kanka ne yapıyor?
Çantamı hazırlıyorum kanki, değil mi?
Nereye gidiyor?
Nereye gidiyorum? Ürgüp Göreme.
Yılan. Batırdın bizi ya.
iki yüz doksan dokuz.
Ayıp değil mi abi? Kim dedi lan Süper Bey'le gelelim diye?
Şu an şeye girdi bir anda.
Evet, Aşklar Tepesi'ndeyiz arkadaşlar.
Bakın hadi ya bana.
Bu mutlu çiftimiz.
Ay bakmıyorum.
Tamam birbirinize bakın. Bakıyor musunuz? Bak.
Ya yakın çekme, çok güzel çekmişsin ama.
Malatya Nasıl çekeyim?
Böyle de bir te- Serhat.
Efendim.
Neredeyiz?
Neredeyiz? Gö- Ürgüp'teyiz.
Göreme lan, ne gibi.
Ya, ho.
<laughs> Başladı bak.
Yanlış adama sordun.
Arkadaşlar, Göreme'deyiz. Kahvaltı masamız böyle.
Bize sormadı ya bak.
Mekanın adı neydi?
Viewpoint.
Viewpoint, aynen Viewpoint.
Mekan adı var.
Uzak dur Doğan.
Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Sen menemeni çek ya.
Ya bir şey söyleyeceğim ya.
Sen bizi çekme, menemeni çek.
Bak buraya kadar geldik, şu kahvaltıya kaç yüz lira para ödedik. Allah aşkına bir şu kanala abone olun ya. <laughs> Hadi abone olun ya, ne olur ya.
Hayır.
Bir abone olun, beni bir yormayın. Bir sonuna kadar bir izleyin ya. Bir şey neyse.
Akşamları burada rakı içmeye de gelelim.
Görüşürüz. Görüşürüz. Daha çok şey izleyeceksiniz. Bay bay.
Beni de bir çeksen.
Evet. Pandemiden ötürü Ekim bire kadar balon kalkmayacakmış. Şu an çok sıcak. Ama ortam efsane ya. Şu arkamda gördüğünüz kayayı bilmiyorum, görüyor musunuz şöyle. Aşağı göstereyim biraz. O kayaya çıkmaya çalışıyorum ama arada bir uçurum var. Zorlayayım diyorum ama <laughs> ölüm riski yüksek.
Gezeceğiz. Şoförümüz Serhat Bey'e çok teşekkür ediyor. Bir sonraki yolculuğumuzda <laughs> bir sonraki yolculuğumuzda görüşmek üzere.
Evet gençler, tatil eğlenceli miydi?
Aa, harikaydı.
Ha.
Çok iyi. Yorulduk ama değil.
Hadi bize biraz, hadi Okan bize biraz bilgi ver. Nasıl bir tatildi?
Vallahi ben normalde doğayı sevmiyorum ama buraya gelince iç içe oldum.
He.
Şevke mi geldin?
Sevdim. Ondan sonra.
İç içe mi oldun?
He, beğendim.
Peki bize biraz,
Bir kere suyun olduğu yerde
Yaşam vardır.
evet ya severim.
bize biraz Kapuzbaşı hakkında bilgi vermek ister misin?
Ne için?
Kapuzbaşı şelaleleri hakkında bilgi vermek ister misin?
Buzbaşı şelaleleri ne? Türkiye'nin en büyük şelalesidir.
<laughs> Başka?
Ka- Kayseri ile Niğde arasında.
Kayseri'ye kaç kilometre mesela?
yetmiş.
yetmiş kilometre.
Ee,
Peki ne yaptın peki bu?
neyi meşhur? Ne?
Hangi otelde kaldın?
Rengarenk.
Ne kadara kaldın?
Oğlum soru cevap mı yapıyoruz?
Evet.
Evet, ne kadara kaldın?
iki yüz yetmiş beş lira.
Kaç kişi?
Bir şey yap. Şey biz affedersin dört kişi.
Al işte ya. Bütün şeyi çıkardı ortaya.
dört kişi.
Dört kişi bir gece.
Ondan sonra ama çok güzeldi. Ha?
Dört kişi bir gece değil mi?
Bir gece kahvaltı dahi.
Kahvaltı hayır, bedavaydı bence.
Güzel değildi canım.
Manzarası iyiydi miydi?
Çiçek.
Kahvaltısı iyi miydi?
Çiçek. Akşam yemeği de güzeldi.
Çok iyi değildi ama.
Akşam yemeği evet biraz tırttı.
Akşam yemeği de mi? Beğenmedin mi?
Yani.
Yani tavukları iyi değil aslında. Bilmiyorum, Adana'sı güzel miydi?
Köy tavuğu Adana'sı iyiydi. Ben sizin için de çok iyi değildi dedim.
Ondan sonra başka başka
Ben tavuğu beğenmedim. Şaka yok şimdi.
Adana'sı bayağı iyiydi.
başka başka başka. Ama ben beğendim.
Evet arkadaşlar, olay böyle. Kapuzbaşı Şelaleleri. Kayseri'ye yetmiş kilometre. Gayet eğlenceli, güzel bir tatildi. Sizleri de buraya bekleriz. Görüşmek üzere.
Sponsorluğumuzu üstlenen Pepsi'ye de buradan teşekkür ederim. <laughs>
<laughs>